Merhaba arkadaşlar, Cities Skylines-IstanbulXS projemizde otuz altıncı bölümle karşınızdayız. Evet, bayağı uzunca bir seri oldu. Şimdi Üsküdar'a kadar eriştik. Kadıköy ilçesinde bitirdik. Şimdi bu bölümde Karacaahmet Mezarlığı'ndan daha ileriye doğru giderek Üsküdar'ın merkezini, Kızkulesi'ni vesaire inşa edeceğiz. Üsküdar etabına hoş geldiniz. Evet, Üsküdar'ın merkeziyle ilgili ana yollarımızı vesairelerimizi inşa etmiştik önceki bölümde. Şimdi buralardaki bina yerleşimlerini tamamlayalım. Buralarda çok yüksek katlı binalar, büyük siteler vesaireler yok. Onun için daha önce Pendik, e, Kartal vesaire bölgesinde kullandığımız, Tuzla bölgesinde kullandığımız üç dört katlı bina assetimizi buraya karışık bir şekilde yerleştiriyoruz. Aralara böyle yedi sekiz katlı da koyuyoruz bazı yerler ama çoğunluk burada özellikle şu an bu Salacak tarafının üst tarafında olan yerlerde, Ahmediye tarafında falan çok yüksek katlı değil. Onun için buraları işte alçak katlı meskenlerle, parklarla, çeşitli çarşı ve ofis binalarıyla tamamlayacağız. Şimdi tarihi çarşımız vesaire assetimiz de vardı. Bunu biliyorsunuz, birçok e, ilçenin merkezlerinde bunu kullandık. Şimdi Üsküdar'ın merkezine de bunu koyduk iki noktaya. Etrafını normal çarşılar, ofisler, işte araç otoparkları vesaireyle dolduracağız. Üsküdar'ın merkezinde biliyorsunuz iki tane meşhur büyük cami var. Bunları temsilen işte yeni yapmış olduğumuz cami assetini vesaire kullanacağız. Oraları güzelleştireceğiz. İşte Üsküdar Belediyesi'nin olduğu bölge vesaire var. İşte oraları yapmaya çalışacağız. Böylelikle de Üsküdar'ın merkezini olabildiğince benzer yapmaya çalışacağız. Şimdi Üsküdar'ı az çok biliyorum. Kadıköy'de biliyordum ama Üsküdar'da bir süre durduğum için, yaşadığım için Üsküdar'ın bu merkez tarafına hakim. Onun için mümkün olduğunca benzer asetleri buraya koyarak geçiyoruz. Tabii ben oradan taşındıktan sonra, seneler sonra işte belediyenin yerini vesaire değiştirdiler. Şimdi biz de bu Google haritalardan gördüğümüz kadarıyla oraları tamamlamaya çalışacağız. Şöyle yukarıya doğru, Zeynep Kamil'e doğru olan bölgeleri, Ahmediye Mahallesi'ni şöyle tamamlayarak ilerleyelim. Burada şimdi Karacaahmet Mezarlığı var. Mezarlığa gelmeden önceki en son yerleri de şöyle binalarla güzel bir şekilde dolduralım. Çünkü mezarlık için bayağı geniş bir alan aslında bıraktık. Hem Zeynep Kamil işte Acıbadem tarafında hem de bu Üsküdar tarafında. Onun için biz sadece bir tane e, mezarlık aseti koyup etrafını ağaçlarla vesaire dolduruyoruz. Burada da genelde alçak katlı binalar, apartmanlar vesaireler var. Biz de buralara sadık kalacak şekilde ayarlıyoruz. Şimdi buradan e, yukarıya Ümraniye'ye doğru, işte Altunizade'ye doğru giden caddeyi inşa etmeyeceğiz. Sadece yol olarak hazırladık, bıraktık. Daha sonra işte Altunizade etabında oraları da tamamlarız.
Şimdi merkezine doğru devam ediyoruz. Burada Üsküdar Belediyesi'nin yeni binası var. Bunu oyunun e, monumentlerinden bir tane seçtik, yerleştirdik. Benziyordu. Arsa olarak da benziyordu. Şekil olarak da benziyordu. Bunu koyduk. Etrafına da otoparklar koyduk. Burasını bu bina hareketlendirecektir ve bunun etrafına bolca mesken koyuyoruz. Şu an e, videodan da gördüğünüz üzere zaten mesken açığımız hiç yok. Tamamen sanayi ihtiyacımız var. Onun için Üsküdar tarafını bir an önce tamamlamamız lazım ki tekrar Ümraniye tarafına geçelim. Ümraniye'nin merkezinden ziyade sanayi bölgelerini inşa etmek bizim için çok önemli. Belki Ümraniye tarafını bağlayamazsak işte Pendik, Tuzla bölgesindeki sanayileri e, inşasına devam edebiliriz. Çünkü dediğim gibi ciddi bir şu an tekrar sanayi açığımız oluştu. Bir dönem mesken açığıyla dertlenirken şimdi sanayi açığıyla dertleniyoruz gibi gözüküyor. Evet. Üsküdar'ın içinde inşaat faaliyetlerimize devam ediyoruz. Zeynep Kamil'e doğru, Altunizade'ye olan doğru bölgeleri yaptık. Bu etapımızın sonunda da şimdi Üsküdar ve Kadıköy arasında sefer gösteren işte on iki nolu hattımızı yapacağız. Bir sonraki bölüm Altunizade tarafını inşa ettiğimiz zaman da o zaman on iki A hattını da e, çalışmamızı ekleyeceğiz. kırk civarında belediye otobüsü hattı inşa etmiştik. Vapur hatlarımız vardı, işte Marmaray'ımız vardı vesaire, metrolarımız vardı. E, bunları çoğaltarak devam etmeye çalışıyoruz. Şimdi Üsküdar'ın merkezinde işte Horhor durağı vesaire gibi olan yerlerde şimdi bolca çarşılıklar vesaireler var. Biz bunu temsilen küçük çarşılık asetimizi koyduk. Etrafına işte ofis, lise, üniversite ne bulursak o tarafın işte kalkınmasına neden olacak çeşitli binalar koyduk. Ara sıra hatırladığımız yerlerde yanlış bir şey yapmayalım diye sıkça şeye bakıyoruz, Google haritalara bakıyoruz. Ona göre oralarda çeşitli düzenlemeler yapıyoruz. Şimdi bu tarafa doğru devam edelim. Altunizade'ye doğru devam edelim. Yine karışık ofis, çarşı, bina, ev, mesken yerleştirerek yukarıya doğru çıkalım. Altunizade'ye doğru çıkalım. Buraya da bunu koyalım. Bu birazcık büyük oldu. Böyle yapalım. Bununla muhtemelen orayı çözeriz. Evet. Dediğim gibi bu taraflarda bazı noktalarda siteler falan da var. Birazcık daha yüksek katlı binalar da var. İşte Altunizade'ye yaklaştıkça e, kat sayısını yedi, sekiz, dokuzlara çıkacağımız noktalar olacak ama şu an beş ile yedi kat arası binalar buraya karışık bir şekilde yerleştirerek etapımıza devam etmeye çalışıyoruz. Evet, şimdi bundan sonrasını Altunizade'ye bırakacağız. Tekrar aşağı inelim. Sahil kenarını bir toparlayalım. Kız Kulesi'ni yerine yerleştireceğiz. Oyunun kendinde böyle bir deniz kalesi gibi bir şey var. Şimdilik ben bunu buraya koyacağım. Yeri belli olsun Kız Kulesi'nin. Tamam, yerine güzel bir şekilde oturmuş. Daha sonra böyle bir aset yapacak olursak bunu bizim kendi yaptığımızda değiştiririz. Burada iki tane e, vapur iskelesi var. Bunlardan bir tanesi işte Eminönü tarafına doğru çalışıyor. Bir tanesi Beşiktaş'a çalışıyor. Şimdi biz karşı tarafta yapabileceğimiz arsa kısıtlı. Çok fazla bir yerimiz yok. İşte belki Eminönü Beşiktaş tarafını yapacağız. Buradaki iskeleler oralara çalışacak.
E, etabın başında bahsettiğim camilerimizi de şuraya güzel bir şekilde yerleştirelim. Marmaray'ımızın çıkış noktasını yerleştirelim. Çünkü bu bölümde artık e, Söğütlü Çeşme'den, Ayrılık Çeşmesi'nden gelen Marmaray'ımızı buraya bağlamamız gerekiyor ki artık Üsküdar'ın merkezindeki insanları da ta Pendik'e kadar buradan güzelce gönderelim. Bu tarafta yine belediye otobüs merkez durakları var Üsküdar'ın. Merkez duraklarımızı da yerleştirelim. Etraflarını yine parklarla, bahçelerle dolduralım. Buranın şehir merkezi olduğu şöyle güzelce belli olsun. E, hatırladığım kadarıyla çarşı olan yerlerin hepsine çarşıları da koyduk. Bu Salacak tarafındaki sahil düzenlemelerimizi güzelce yapalım. Aralarda boş olan yerleri de yeşilliklerle dolduralım. Çünkü Üsküdar genelde yeşil bir yer arkadaşlar. Aralarda tepeler mepeler var. Hepsi yeşil. Sahil yolu boyunca şöyle aralara da birazcık binalar koyalım. Çünkü çok sahil yolu üzerinde fazla bina hatırlamıyorum. Genelde tepenin arkasında kalıyorlar hepsi. Onun için bir de sahil yoluna değil, burada bu sefer ara yola tekrar binalarımızın merkezini bağlayalım. Evet. Şimdi az önce bahsetmiştik. Merkez durağımızı, özür dilerim. Ee, Üsküdar durağını koyduk Marmaray'ın. Şimdi bu en son Acıbadem'den devam eden, Ayrılık Çeşmesi'nden devam eden Marmaray hattımızı buraya bir bağlayalım. Marmaray buraya bir yerleşsin. E, Söğütlü Çeşme durağını da tekrar ayarlayalım. Ve şimdi bahsettiğimiz on iki nolu hattımızı Kadıköy'den başlattık. Yukarıya geldik. Zeynep Kamil, Karacaahmet, oradan işte Ahmediye, Doğancılar vesaire derken Üsküdar'ın merkezini aldık. Oradan tekrar aynı güzergahta. Şimdi tabii e, Haydarpaşa tarafında tek yön olan yola göre ayarlayarak yaptık. Hattımızda on iki A dedik. Buna şimdi biliyorsunuz İzmir otobüsleri koyuyorduk doksan dokuz. Bununla ilgili üç yüz iki otobüsümüzü koyduk. Kısa mesafelere bunu koyuyoruz. E, üç yüz iki otobüsümüzü koyduk. Bu vapur hattımızı da tekrar Kadıköy'den başlatarak tekrar e, hem Harem hem Üsküdar'a uğrayacak şekilde yaptık. Buraya da göstermelik bir tane arabalı vapur koymak istedim. Arabalı vapurumuz da burada sefer düzenlesin. Şöyle vapurlarımız sefere başladı. Güzel. Evet arkadaşlar, uzunca bir bölüm oldu. Üsküdar e, etabının sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.